Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Evde en kolay mantı istiyorsanız bu tarif tam size göredir. Dilerseniz gelin beraber yapalım. Rondonun içerisine iki adet irice doğradığım soğanlarımı ekliyorum ve güzelce eriyene kadar rondodan geçiriyorum. Su gibi olması gerekiyor. Daha rahat pişiyor suda pişerken. dört yüz gram yaklaşık kıyma ekliyorum bir kabın içerisine. Üzerine de rondodan geçirdiğim soğanlarımı, iki çay kaşığı tuzu ekledim ve güzelce bir iki dakika elimle yoğuruyorum. Soğanın asiti kıymayı pişiriyor böylelikle. Güzelce karıştırdıktan sonra bir kenarda üzerini kapatarak beklettiriyorum ki hamurumuza geçebilelim. Hamur için su bardağı ölçüsünü gösteriyorum. Klasik su bardağı. üç su bardağı suyumuzu derince bir kabın içerisine aktaralım. bir adet yumurta, iki çay kaşığı tuz ekledikten sonra güzelce karıştıralım çırpıcı yardımıyla ki yumurta sarıları topaklı kalmasın. Toplamda yedi su bardağı un kullandım. Bu ölçüleri yarı yarıya indirip de yapabilirsiniz. Ben genellikle mantıyı başlarken çok yapıyorum ve difrizde tutuyorum. Canımız çektiği anda pişirip yemek için birazca sert bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Çünkü bir bezeyi açıp bekletirken kenarda duran bezeler yumuşamaya başlıyorlar. O yüzden biraz sertçe yapabilirsiniz, korkmayın. Bir şey olmaz. Bu kıvamı aldıktan sonra artık tezgahımı bolca unluyorum ve hamurumu tezgaha aldım. Yaklaşık sekiz parçaya bölüyorum. Küçük parçalar açarsanız yuvarlak yapmak kolay oluyor. Ben genellikle küçük küçük parçalara bölüyorum ve hızlı da oluyor. Hamurları dilimlediğinizde de kurumuyor çabucak. Artık her birini teker teker koparıp yuvarlak şekil veriyorum. Yaklaşık portakal büyüklüğünde diyebilirim. Ve tekrardan yoğurduğum kabın içerisine aktarıyorum. Kenarlarını da unluyorum ki kurumasınlar veya da beklerlerken birbirine yapışmaması için. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir hamur oluyor. Birazcık beş altı dakika yoğurmanız gerekiyor. Artık bezelere ayırdığım hamurlarımı kabın içerisinde üstünü kapattım kurumaması için ve teker teker açmaya başlıyorum. Bu yöntemi ben Özbekistan'da annemden öğrenmiştim. Bu arada ben Özbekistanlıyım.
Buradan Özbekistan'a da selamlarımı yolluyorum. Elimden geldiğince oklava veya da merdane yardımı ile büyükçe bir beze haline getirmeye çalışıyorum. Her seferinde bir iki dakika açtıktan sonra hamurumu sürekli unluyorum. Merdaneye yapışıp veya da tezgaha yapışıp yırtılmaması için sürekli unlamanız önemlidir. Ben de pek güzel açmayı bilmiyorum. Elimden geldiğince büyükçe açmaya çalışıyorum. Devamlı önlü arkalı çevire çevire unlayarak unlayarak unları hafiften serpiştirerek yapıyorum. Böylelikle daha hızlı açılıyor. Bu arada mantının içerisine illa kıyma olması şart değildir. Dilerseniz patatesli de yapabilirsiniz. Patatesi haşladıktan sonra iki adet kuru soğanımızı doğrayıp beraber kavurup içerisine kıyma harcı da yapabilirsiniz. Veya da maydanozlu yapabilirsiniz. Size kalmıştır. Benim annem hatta ilkbahar aylarında ıspanağı soğanla beraber kavurarak içerisine iç harcı olarak mantı da yapardı. O da çok lezzetli olurdu. En büyük verebildiğiniz kadar büyüklükte şekil açıyorum. Zaten küçük hamur olduğu için hemen açılıyor. Artık merdanemi güzelce unladıktan sonra rulo şeklinde birbirine yürütüyorum. Ve eskiden A dört kağıtlarından yelpaze yapar gibi yaklaşık eni dörder santim olacak şekilde üst üste katlıyorum. Biz çocukken daha çok yelpaze yapardık bu şekilde. Güzelce hamurumu düzeltiyorum ve bu sefer de tekrardan eni boyu, bu sefer boyu dörder santim olacak şekilde doğruyorum. Eğer tam ölçüleri alamazsanız benim gibi ilk kestiğinizi tekrarlayabilirsiniz üstüne koyarak numune olarak. Bu sefer kestiklerimi tekrardan açıyorum. Hepsini açtıktan sonra üst üste katlıyorum. Teker teker açıyorum. Üst üste aynı hizada olacak şekilde katlıyorum. Biraz kafa karışıklık yapabilir ama bu yöntemle çok kolay, hızlıca aynı şekilde mantılarınızı kesmiş olursunuz. Artık hepsini hizaladığıma göre yine aynı şekilde eşit olacak şekilde yine kesiyorum. Dörder santim yaklaşık. Daha küçük de yapabilirsiniz enlerini.
Ve gördüğünüz gibi hepsi kitap gibi açılıyor. Bakın tek tek. Hamurunuza şekil vermeden önce güzelce unlamanız yeterlidir. Artık tezgahımı boş kalması için kenara atıyorum hamurları ve üzeri kurumaması için kuru bezle kapattım. Bir tomarını aldım hamuru ve tezgahıma teker teker açıyorum. Yaklaşık on tane var diyebilirim. Kıymalı harcımdan bir çay kaşığı ucunda diyebilirim. Kıymalı harcımı koyuyorum ve iki kenarını çaprazlama olacak şekilde kapatıyorum. Böylelikle üçgen şekli vermiş oldum. Ben bu şekilde biliyorum, başka şekil bilmiyorum. Türk usulü yapmaya çalışmıştım, çok zor. Ben yapamadım açıkçası. Bir kere daha tekrarlıyorum. A dört kağıdını çaprazlama katlar gibi katlıyoruz. Çok kolay aslında. Ve tepsimin içerisine yağlı kağıt seriyorum. Teker teker onun içerisine doldurmaya başlıyorum. Bu tepsi dolduktan sonra üzerine tekrardan yağlı kağıt seriyorum ve tekrardan dolduruyorum. Böylelikle difrizde bir gece tutuyorum. Ertesi günü de buzdolabı poşetine aktarıyorum, porsiyonlayıp. Çok da hızlı çıkıyorlar. Hepsini teker teker diziyorum. Sadece bir iki kere eliniz alıştıktan sonra hızlıca yapmaya başlıyorsunuz. Bakın bu hamurumun yarısı. Toplamda on bir tepsi yapmışım ben. Genellikle hep sekiz tepsi çıkardı. Bu sefer on bir tepsi olmuş. Bakın burada da iki üç saat difrizde durmuş hali. Bir gece durursa rahatlıkla pıt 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 diye çıkıyor yağlı kağıttan. Gördüğünüz gibi iki üç saat içerisinde bu şekilde çıktı. Benim gibi difriziniz varsa kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz fazladan. Artık tenceremin içerisine fokurdayıp çıktıktan sonra su, iki çay kaşığı tuz ekliyorum. Böyle eğer mantılarınız yağlı kağıttan çıkmıyorsa sıcak suya bir iki kere bandırırsanız hemen kopup çıkıyorlar. Ayrılıyorlar birbirlerinden. Tencerenin dibine yapışmaması için şöyle bir iki kere yumuşak şekilde karıştırıyorum. Yaklaşık dört dakika içerisinde bu mantılar pişiyor. Çok ince hamurlu oldukları için hızlıca pişiyorlar. Üzerine çıktıktan sonra hazırdır demek. Ben biraz altına su eklemeyi seviyorum. Mantının suyundan ayırdım.
Bir kase dolusu yoğurtu, üzerine bir çay kaşığı tuz, iki diş sarımsağı küçük küçük doğradım ve güzelce karıştırdım. Burada size kalmıştır. Normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Sosu için de bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı yaklaşık zeytinyağı ısıtıyorum. Isındıktan sonra iki çay kaşığı kuru nane ve yaklaşık bir çay kaşığı da pul biber ekliyorum. Acısı size bağlıdır. Ne kadar acı seviyorsanız o kadar kullanabilirsiniz. Şöyle bir iki kere karıştırıyorum ki naneler çok çabuk yanıyorlar. Hemen ocaktan aldım. Ve suyunu süzüp pişirdiğim mantılarımı artık servisleme zamanıdır. Güzelce iki üç kepse kepçe koyuyorum. Ben burada dört tepsi pişirdim. Biraz fazla geldi, gözümüz açlık yaptık. üç tepsi rahatlıkla üç kişiye yetiyormuş aslında. Ve daha önce ayırdığım suyundan ekliyorum. Daha lezzetli oluyor böylelikle. Sulu sulu kurumuş olmuyor. Daha demin yaptığım sarımsaklı yoğurt karışımımı üzerine yapıyorum. Burada artık servislemek size kalmıştır. Ve tereyağlı sosumu ekliyorum. Ve bu kadardır, bitmiştir. Çok lezzetli, güzel mi güzel bir mantı oldu. Denemenizi isterim. Çok iddialıyım bu konuda. Bir daha kasaplarda satılan mantıları veya da bakkallarda satılan mantıları yiyemezsiniz. O kadar lezzetli. Ne de olsa siz yapmış olursunuz. Anlamadığınız taraflar varsa lütfen yorumlarda belirtin. Olabildiğince açıklamaya çalışırım. Biraz hızlı gittiysem eğer. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.